İbrahim Kahveci, dokuz Eylül iki bin yirmi dört, Karar. Mucizeler Programı. Orta vadeli program açıklandı. Diyorlar ki yol haritamız bu program olacak. Mesela siz de bir işletmenin programını yapıyorsanız O V P'ye göre yol haritanızı belirleyin. Önce şu dolar hedefine bakalım. O V P direkt dolar hedefi vermiyor. iki bin yirmi dört gayri safi yurt içi hasılasını T L bazında ve dolar bazında verdiği için buradan dolar hedefini görebiliyoruz. O V P diyor ki iki bin yirmi dört yılı gayri safi yurt içi hasıla T L bazında da kırk dört trilyon iki yüz on sekiz milyar lira olacak. Dolar bazında gayri safi yurt içi hasıla ise bir trilyon üç yüz otuz bir milyar dolar olacak. Yani ortalama dolar kuru otuz üç nokta yirmi iki lira olarak hesaplanıyor. Bu yılın ilk çeyreğinde gayri safi yurt içi hasıla on sekiz trilyon sekiz yüz sekiz milyar lira oldu. Dolar olaraksa beş yüz doksan dört milyar sekiz yüz seksen altı milyon dolar ediyor. Böylece bu yılın ilk çeyreğinde gayri safi yurt içi hasıla hesabında ortalama dolar kuru otuz bir nokta altı yüz on altı T L'ye geldi. O V P'ye göre yılın ikinci yarısında T L bazında gayri safi yurt içi hasıla yirmi beş trilyon dört yüz on milyar lira olacak. Bu yirmi beş nokta dört trilyon lira gelirin dolar karşılığı yedi yüz otuz altı milyar yüz on dört milyon dolar olacaktır. Böylece O V P iki bin yirmi dört yılı ikinci yarısında ortalama dolar kurunu otuz dört nokta beş yüz on dokuz lira olarak hesaplamış oluyor. Temmuz ve Ağustos aylarının ortalama dolar kuru otuz üç nokta iki yüz dokuz lira olduğundan yılın kalan aylarında otuz dört nokta beş yüz on dokuz lira için yıl sonu dolar kurunun otuz altı nokta on dört liraya gelmesi gerekiyor. Basit dolar hedefi yerine gayri safi yurt içi hasıla ağırlığıyla ortalama dolar kurunu hesaplıyoruz. Kısaca O V P'ye göre yılın kalanında dolar kuru yaklaşık yüzde altı nokta dört artış gösterecek. Bu ise aylık ortalama yüzde bir nokta seksen altı artış demek. Bu ise artık Merkez Bankası'nın yıllık yüzde otuz sekizlik hedefinin çöpe gittiğini göstermektedir. Ama aynı zamanda yılın kalanında kur artışının enflasyon hedefine uyumlu artacağı da öngörülmektedir. O V P'de benim gördüğüm iki temel nokta var: büyüme ve vergi. Mehmet Şimşek sürekli dezenflasyon dönemine Haziran ayında girdiğimizi söylüyor ve bu doğru. Lakin Nisan, Mayıs, Haziran aylarını kapsayan büyüme oranının yüzde iki nokta beş geldiğini, bu büyüme oranında sadece Haziran ayının dezenflasyon dönemi olduğunu düşünelim. Acaba dezenflasyon sürecinin etkisinde kalacak yılın geri kalan aylarında bu büyüme gelir mi? Hiç sanmıyorum. Hatta büyümeyi bırakın, çok güçlü ihtimal küçülme bile görebiliriz. Hatta şu noktaya da bakalım. Bu yılın ilk altı ayında ortalama istihdam otuz iki milyon üç yüz elli beş bin kişi. O V P'ye göre iki bin yirmi dört yılı istihdamı otuz iki milyon altı yüz altmış sekiz bin kişi olacak.
O V P diyor ki iki bin yirmi dört yılında yüzde üç buçuk büyüme olacak. Yılın ilk yarısında yüzde üç nokta sekiz büyüme olduğuna göre kalan aylarda yüzde üç nokta iki büyüme gerekiyor. Acaba yılın kalanında yüzde üç nokta iki büyümeyle üç yüz on üç bin istihdam artışı mı öngörülüyor? Oysa iki bin yirmi beş yılında yüzde dört büyümeye karşılık beş yüz otuz iki bin kişilik istihdam artışı öngörülmektedir. Gelelim vergi işine. Diyorlar ki kırk dört nokta iki trilyon gelirden yedi trilyon altı yüz seksen sekiz milyar lira vergi toplayacağız. Ama iki bin yirmi beş yılında altmış bir trilyon beş yüz kırk milyar gelirden on bir trilyon iki yüz kırk iki milyar lira vergi toplanacak. Gayri safi yurt içi hasıla T L bazında yüzde otuz dokuz nokta iki artarken vergi gelirleri yüzde kırk altı nokta iki artacak. Kısaca vergi yine bizim önceliğimiz olacak. iki bin yirmi üç yılında vergi gelirlerinin gayri safi yurt içi hasılaya oranı yüzde on yedi nokta bir iken bu oran iki bin yirmi dört yılında yüzde on sekiz nokta üçe çıkacak. Eskiye göre yedi yüz otuz dört milyar lira daha fazla vergi ödemiş olacağız. Burada şu notu düşeyim. Vergi mesele değil, asıl mesele verimsizlik. Kamuya daha çok vergi ödedikçe kamusal hizmetlerin kalitesi artmıyor. Mesela saraylar yapılıyor, mesela konvoylar, uçaklar alınıyor. Kamudaki savurganlık ülkemizin en temel sorunlarından biri haline gelmiştir. Vergiler hizmet olarak değil, külfet olarak vatandaşa geri dönmektedir. Bu zincir kırılmalıdır. Ve son nokta. O V P maalesef çelişkilerle dolu veya mucizeler beklenen bir program olmuş. Tutmayacağı kesin olmasına rağmen yazılmış bir yol haritası. Ya enflasyon düşmeyecek ya da Türkiye büyümeyecek. Tercihsizliğin yansıması bir O V P karşımızda. Gerçi eskiye göre yine de tutarlı ama beklenen tutarlılık olmamış. Bekleyip göreceğiz. İbrahim Kahveci.